Evet arkadaşlar, deneme dokuz soru yirmi ile devam ediyoruz. Her bir yan yüzü sarı, kırmızı, yeşil, mor, siyah ve pembe olmak üzere farklı renge boyanmış yandaki düzgün altıgen dik prizma boyu on metre olan A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir kağıdın A D kenarının üzerine sarı yüzünün bir ayrıtı gelecek biçimde aşağıdaki gibi koyuluyor.
Hı hı.
Ardından belirtilen yönde doğrusal olarak döndürülerek her bir yüzündeki boyanın kağıda iz bırakması sağlanıyor.
Hı hı.
Evet, kağıda sarı yüzü konmuş dikkat ediyorsanız ve e, hemen kırmızı ve yeşil şeklinde devam edecek.
Tamam. Ve kırmızı, yeşil devam ediyor.
Bu döndürme işlemi prizmanın bir yüzü kağıdın B C kenarıyla temas edene kadar devam ettirildiğine göre B C kenarının tamamı veya bir kısmı hangi renk ile boyanmış olur?
Hı hı.
Şurasından bahsediyor.
Evet. O zaman bize burada aslında e, altıgen dik prizmanın e, kaç defa döndüğü lazım.
Hı hı. Taba Aynen. Şimdi her döndüğünde şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Öncelikle kırmızı olan yüzünün, daha doğrusu sarı olan yüzün üstüne koyulmuş.
Hı hı. Evet.
O yüzden de önce sarı temas ediyor.
Tamam.
Sonra kırmızı, yeşil, evet, siyah ve pembe.
Kırmızı, yeşil, mor, siyah ve pembe. Bu şekilde her defasında dönecek.
Aynen, tekrar sarı, kırmızı, yeşil, mor, siyah ve pembe.
Mor, siyah, pembe. Tamam.
Dolayısıyla da e, buradaki ifadeye baktığımızda her bir kenarının da altı santim olduğunu görüyoruz.
Tamam. Ve altı kenarlı olduğunu görüyoruz.
Aynen. Dolayısıyla burada her bir kenar altı santim olduğu için altı santim diye devam edeceğiz.
Hı hı. Tamam.
O halde şurası e,
O zaman her defasında otuz altı santimlik, altı kere altı, otuz altı santimlik bir dönüş yapacak.
aynen. Aynen her otuz altı santimde bir sarıya denk gelecek.
Tamam.
O zaman her otuz altı santime bir sarıya denk gelecekse
Bizim uzun kenarımız on metreydi. Bu da bin santime denk gelecek.
aynen bu durumda bin santimetre olacak ve her otuz altı santimetrede bir sarıya denk geldiği için bini otuz altıya böleceğiz.
Hı hı. O zaman otuz altıya bölelim. Bakalım kaç defa sarı gelecek.
Aynen. O halde yetmiş iki, e, bu durumda yirmi sekiz kaldı.
Hı hı. Tamam.
E, iki yüz seksende ise bu durumda e, yedi defa olacak.
Hı hı.
Ve yedi defa olduğu için de iki yüz elli iki yine yirmi sekiz santim kalacak.
kırk iki, iki yüz elli iki. Tamam. O zaman yirmi yedinci kez sarıda.
yirmi yedi, yirmi yedi tam defa döndüğünde e, bundan sonra sarıyla başlayacağız.
Defa. Hı hı. Evet.
Aynen. O zaman altı santim sarı, e, on ikinci santim kırmızı, santim yeşil, e, aynen ve e, yirmi sekizinci santim ve otuz diyelim şuraya.
Tamam. Kırmızı, on sekizinci santim yeşil, yirmi dördüncü santim mavi ve hı hı. Tamam.
O halde yirmi dört ile otuzun arasındaki şuradaki kısım otomatikman maviye boyanmış olacak.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Sarı, kırmızı, yeşil, mavi, pardon siyah boyanmış olacak.
Ee, siyaha. Mavi, siyah. Tamam.
O yüzden de şurası siyah boyandı.
Evet.
E, dolayısıyla cevabımız siyah olmuş oldu. Yani Denizli seçeneği geldi.